Şu çok konuşuluyor. Toplam kaç saat çalışıyorlar? Haftalık yönetmeliğe göre o saati dolduruyorlar mı?
Fazlası.
Çok fazlasıyla dolduruyorlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Az önce dedim ya maksimum, minimum diyelim ya da saat 3'te bir seyis kalkıyor. 2 at bakan seyisin işi saat 9 gibi 10 gibi bitiyor. Aslında bu iş daha da fazla sürüyor da şimdi at sahipleri, abilerimiz bu soruyu soranlar daha doğrusu. Tamam o zaman şöyle bir yönetmeni çıkartsınlar. Biz 2 saat 2 saat bir atla uğraşalım. Hemen oldu bittiye getirelim. İşi bitirelim o zaman. Yani bunu da kimse istemez. Şimdi ben öyle seyisler tanıyorum ki adam bir atın işini 5 saatte bitiriyor. İsim de verebilirim ama yani burada canlı yayında söylemiyorum şimdi. Adam tek atın işini 5 saatte 6 saatte bitiriyor ve başarılı da oluyor. Yani grup yarışları vesaire. Şimdi saat 3'te kalkan bir insan saat 10'da işi bitiyor ve aynı şekilde 3'te başlıyor çift at bakan için söylüyorum. Zaten şu anda camiada %70'i çift at bakıyor şu anda. %30'luk bir tek at bakan kesim var. %70, %75'i hatta çift at bakıyor şu anda. Ve yavaş yavaş herkes çift at baktırmaya dönüyor zaten.
Gece yarışı var.
Şimdi mesela bugün gece yarışı var. Şimdi değil mi? O zaman 4.30'da mesai bitti. Şimdi bu atı yarışa götürenlere biz mesai yazalım. Hatta onun yanında bir kişi de yardım ediyor mesela. Şimdi eğer ki işin o teferruatına girersek, ben bunu geçen sene bazı at sahiplerine de söyledim. Bunun altından at sahibi kalkamaz. Şimdi burada canlı yayında bazı şeyleri söylemek istemiyorum ama zaten bir seyis gece 3'te kalktığı zaman, 4'te kalktığı zaman saat 7'ye kadar gece vardiyasına giriyor. Yani 1 saat 2 saat sayılıyor. Biz bütün bunları hiç söylemiyoruz. Biz sadece işte prodüsör ne? Bir de bizim bazı at sahipleri 7 saat, haftanın 7 gününü hesaplıyor. Kanunda biliyorsunuz ki kanunda haftanın pazar günü çalışmak yasak. Yani bunu herkes bilir. Bu 45 saat, 45 saatlik zaman dilimi 6 günü kapsar. Dolayısıyla 7. gün bir saatte gelse bir gün sayılıyor. Çünkü en asgari ücretli olduğu için. Bir saatte gelse bir gün sayılıyor. Yarım saatte gelse bir gün sayılıyor. Diğer kalan günleri de şimdi bazı at sahipleri bu saate biraz çok kafayı takmışlar ya. O zaman bize gece vardiyasını da devreye sokalım. Yani o zaman bir seyisin maaşı olur 18-20 bin yani o zaman bunun altından kimse kalkamaz. Yani o yüzden bence şu an en son yapmış olduğumuz işlem çok yerinde bir karar ve birçok at sahibi de bundan memnun ve çok iyi de bir sistem oldu diye düşünüyorum. Bundan sonra da bu sistem tamamen oturursa böylece mahkemeler de kapanır, önüne geçmiş oluruz ve herkes hakkını almış olacak. Bundan sonra da hiçbir olay çıkacağını ben zannetmiyorum.